Merhaba arkadaşlar. Az önce bir yayın yapmıştım. Şimdi ikinci yayınımı yapmak istedim. Burası Van Edremit'te Kocaeli Parkı. Çok güzel bir yer. Herkese tavsiye ederim. Van'a gelenlerin gelmesi gereken yerlerden biridir. Denizin dalgaları çok güzel. Buraya böyle gelinler de geliyor. Şu an bir gelin damat var. Ama çekmek istemiyorum. Şimdi yanlış anlaşılabilir. İnsanları çekemiyorum açıkçası ne yazık ki. Onun için Allah herkese mutluluklar nasip etsin. Öyle diyebilirim, başka bir şey diyemem. Şimdi sıradaki yolculuğum Gevaş olacak. Bakalım Gevaş'a da gideceğim Allah nasip ederse. Vakit de daralıyor. Çünkü daha Gevaş'tan Tatvan'a geçeceğim. İnşallah giderim. Deniz çok dalgalı, çok güzel. Maşallah Allah'ın kudreti işte. Allah'ın kudreti olmazsa bir yaprak bile kıpırdamaz iken şu dalgaları yapıp da böyle güzel bir eşsiz manzara oluşturan Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Allah her zaman kulluktan geri kalmamamız lazım değerli arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.